Boş gitmiyorum. Hep her bu günleri sunum yemeklerimde sunum olacak. Hepsinde emek var. Bunun bile kendisi zaman alacak bir şey. Bunun ismi de kükü. İnşallah kayınvalideler beğenirler.
Hiç kükü yediniz mi?
İlk defa yiyeceğim, bilmiyorum.
Kükü.
Şimdi diyorum.
Yok, kükü neymiş?
Kükü yediniz mi siz Ayşe Hanım?
Yem
Siz Nermin Hanım kükü yemişliğiniz var mı?
ben de yemedim Zuhal Hanım.
İçine bol malzeme giren bir yemekmiş. Ben de o kükü hani nedir dedim, sebze mi ben de bilmiyorum çünkü. Yemeğin ismiymiş. Birçok malzeme var içinde. O ara yemekteydi değil mi? Gelecek şimdi.
Evet, şimdi gel.
Kükümüz gelecek ve kükü geldi. Evet işte kükü. Ha.
Teşekkür ederim.
Bize biraz anlatsana küküyü.
Kükü,
Köfteye benziyor.
ıspanak, nane, içerisinde dereotu.
Hı hı.
Bunları güzelce doğruyoruz. Küçük küçük.
Evet.
Ondan sonra yumurtayla güzelce onu harmanlıyoruz.
Ha, bize biraz mücvere benziyor sanki.
Evet.
Hmm.
Bir zahmet bir tane çatal alabilir miyim?
Güzelce. Tamam.
Çatal.
Tamam.
Ketçapla da süs yapmış herhalde yanına. Bir küküden yiyelim bakalım.
Bak bunu ne yapıyoruz biliyor musun?
Ben de ilk kez yiyorum.
Bak ıspanaktı, dereotudur, yeşil soğandı. Hepsini doğradık bir arada.
Hı.
Nanedir bir de. Doğradıktan sonra tuzluyuruq, bir 10 dakika bekletiyoruz orada. Sonra yumurtanın içine az bir şey un vururuq. Onu çalarız, sonra sebzə ilə karıştırırız.
Hmm.
Sonra güzel tereyağında, sıvı yağda onu güzel kızardırıq. O yüzünü, bu yüzünü doğrarız, böyle servis yaparız.
Tereyağında kızartıyorsunuz.
Tereyağı da olur, şey de olur, ikisinden de.
Anladım. Ben de ilk kez yiyorum. Mücver gibi biraz bizim. Biraz benzer tarafları var. Ispanak ağırlıklı. Bizde işte ne bileyim kabaktan oluyor. Dereotlu falan.
Ben biraz Zuhal Hanım bunu belki bilirsiniz bilmezsiniz biliyorum, şey acıvar acıvar diyoruz biz.
Efendim canım. Acvar.
Acıvar. Buna benzettim.
Ha öyle mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Buna mı benziyor?
Al.
Acıvar, evet.
Evet. Ayşe Hanım önce bir triti anlatın bize.
Alabilirsiniz.
Nasıldı bugünkü tirit? Diğerlerini de düşünün, mukayese edin. 2 gündür yiyoruz.
Evet, onu düşündüm biraz.
Bugün üçüncü gün. Buyurun buyurun.
İçinin ekmeği biraz normal, biraz kuruk geldi bana.
Hmm.
Onun dışında yağsı tadı fena değil, güzel.
Tadı güzel mi?
Güzel tadı. Biraz işte
Mesela 3 tirit içerisinde öne çıkar mı? Daha bir tık önde mi? Geride mi? Diğer tiritleri de tavuk ciğerli yedik, tavuklu yedik. Bugün de dana kıymadan yedik.
bunda biraz daha et tadı aldım ben.
Kıyma olduğu için.
Yoğurdu daha az, biraz daha kıyması.
Siz tridi biliyorsunuz çünkü yapan insansınız.
Biliyoruz.
Onun için özellikle size soruyorum.
Evet. Evet, evet.
Yani siz 2 gündür diyorsunuz ya yorumlarınızda bunlar tirit gibi değil, tirit böyle olmaz diyorsunuz ya, onun için soruyorum.
İyi. Evet.
Yani tirit gibi miydi bu?
Biz kuru, evet biz kuru yufkada. Bu ekmeği dışında güzeldi. Ekmeğin.
Daha yakın trite diyorsunuz.
Evet, evet daha yakın trite.
Şimdi ana yemeğime sunumu hazırlamam gerek.
Büyük sürpriz burada işte. Sabahtan söylediğimiz büyük sürpriz. Bunların içerisine bu spirt. Şok olacaklar. Bunu çok az böyle döküyoruz. Pilavın kenarına koyduğumuz zaman yapacağım.
Buyurun Gülsüm Hanım, tridi bir dinleyeyim sizden önce.
Şimdi tirit bu üçüncü gün.
Evet.
Bugünkü tirit güzeldi.
Ha, beğendiniz.
Evet.
Süper.
Kıyması biraz çok az olmuştu.
Ha, az mı geldi size kıyma?
Yoğurdu ve kıyması azdı.
Benimkine bir hayli var kıyma ama.
Yok, benimki azdı. Evet.
Aa, baksanıza benim dolu kıyma.
Hı. Bunun adı neydi?
Küçük.
Kükü.
Kükü. Kükü, kütük gibi. Değil mi?
Yok, kükü.
Ha, kükü.
Kükü.
Tamam, kükü. Yani bu da şeye benzemiş, mücver.
Kükü yediniz.
Mücver.
Zuhal Hanım, bak az önce ne dedim?
Efendim?
Mücver, mücver.
Mücver gibi değil mi?
Ben az önce dedim ya Zuhal Hanım, onu diyorum.
Evet, mücver. Aynı mücver.
Evet, acvar gibi, mücver gibi.
Eline sağlık.
Beğendin mi küküyü?
İyi. Ben mücveri sevmem normalde. Yağlı oluyor.
Ha, evet.
O yüzden iyi işte.
İyi.
Afiyet olsun.
Hı.
Nermin Hanım?
İsmi olarak da benziyor zaten.
Evet.
Mücver kükür.
Kükü.
Buyur Nermin Hanımcığım, triti söyle.
Tride ben tride cevaplamak olursa kuru geldi bana biraz. Ekmeği kuru, şeyi kızarttık dedi ya fırında.
Ama üstünde sosu ve yoğurdu var. Onunla beraber yediniz mi?
Evet.
Bak bende de kuru çıktı, bak gelebilir, bakabilir. Taş gibi.
Ne çıktı?
Bazı yerleri
Gelsin baksın.
Benimkileri gösteriyorum size. Şey olmasın yani, yanlış anlaşılmasın.
yok fırında fırınlamışlar ya, o yüzden olabilir Zuhal Hanım.
Hə, fırında şey yaptı, kızarttı.
Benimkiler yumuşacık.
Yok fırında kızartmışlar ya, o yüzden olabilir.
Ondan diyorsun. Tadı nasıldı tritin?
Biraz bana tuzsuz geldi.
Tuzsuz geldi.
Evet. Bunun ismini bilmiyorum.
Kükü.
Küçük.
Bunu çok yağlı bir de acı bir tat verdi bana. Ya da ilk defa
Ama bunun hiç yağı yok ki, bak Zuhal Hanım, yağ burada nerede baksana.
ama Zuhal Hanım ben bunu ilk defa yediğim için olabilir.
Olabilir ama çünkü yağı hiç yok. Baksana, hiç yağı yok.
Zaten yağda kızardığı için yani biraz yağlı olması normal.
Ya acımsı bir tat var ama hiç yemediğim için ilk defa yiyorum.
Nane falan var, içinde var ya.
Ispanak nane falan o acımsılık vermiş olabilir.
Bunun içinde hafif bir şeker gibi tat var. O neyin tadıdır?
Ketçaba mı batırdınız acaba?
Ketçap var ya yanında, ona batmış demek o tatlı vermiş, tat vermiş.
Çok az aldım ama
Ha.
Öyle mi? Nasıl?
Şey ketçaba bat.
Kükü?
güzel. Dediğimiz gibi bizim mücver gibi işte.
Ne bir değişik versiyonu.
Hı, evet.
Evet Emine Hanım buyur.
Zuhal Hanım ben bunu beğenmedim.
Triti.
Sert var, evet. Bunu beğendim, bunu beğendim.
Lezzeti nasıl tritin? Tritin lezzeti?
Lezzetini de beğenmedim, biraz tuzsuz olmuş.
Kükü?
Bunu beğendim, bu acvere benziyor. Ben de her zaman yaptığım şey.
Evet. Ben de beğendim.
Zaten sebze türlü şey, yani sebze türlü şeyler zaten faydalı şey.
Kükü güzel olmuş. Kükü güzel. Ben triti de beğendim. Sadece bana tuzsuz geldi. Tuzsuz olduğu konusunda haklısınız.
Evet.
Bak Zuhal Hanım, bak gelsin baksın bak.
Biraz daha tuz istermiş.
Yo, olabilir, bir şey söylemem ki.
Bak sert bak, taş gibi bak. Yok onu diyorum, bunu yani.
Olabilir yani, tuzsuz da olabilir. Sert. Ben
Zuhal Hanım, bir şey
Sert,
söyledim zaten fırına
söylemek
yani sert.
vermiş.
istiyorum.
Buyurun.
Pazartesi gününden beri bana hep denilmişti ki teflerimden oynuyorum, Şakiram'dan oynuyorum diye.
Al canım, eline sağlık. Evet, evet.
Yok gösteriş yapıyor, gösteriş yapıyor. İnanmamışlardı bana. Ben de torunumla birlikte, torunlarımla birlikte size çektim oynarken.
Ha, geldi mi bize?
Gönderdim yani ekibe gönderdim. Evet, pazartesi akşamı gönderdim ben.
Ay şu an seyretsek bir mahsur var mı?
Yok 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 yok.
Evet, tabaklarınızı da Fergani'ye uzatın lütfen o
Kaşık.
Diva Hanım,
arada.
Yani Bu da az oynamış halim.
Buyurun.
Bu az oynamış ha.
Evet, evet.
Evde mi çektiniz bunu?
Evde çektik.
Bu ışıklar ne?
Dedim ya biz müzik aleti kurduk eve.
Ha siz sistem kurdum diyordunuz.
Evet, evimde de var.
Disko gibi.
Bütün oğullarımın evinde var.
Bu torun mu?
Evet, torunum.
Maşallah. Hayat enerjisi fışkırıyor maşallah. Bravo. Gerçekten Allah neşenizi soldurmasın, ağzınızın tadını bozmasın
Amin.
Amin.
inşallah.
Zuhal Hanım ben de oynayabilir miyim?
Sana Valla videolu istiyoruz bundan
Tabii.
Vallahi ben oynayacağım.
sonra.
Tamam oynasın.
Tamam. Ben kıskandım.
Gerçekten mi?
Tamam.
Aa!
Evet.
Oynayalım, oynayalım.
Hatta oynayacağım ben de.
Zuhal Hanım, evet şey vardı bunda.
Gerçekten mi? Siz iyi misiniz?
Aynısını açsın.
Şey olmasın, nefes nefese.
İyiyim, iyiyim. Neydi?
Burada o zaman oynuyorsun. Orası şey ya dar.
Yemeklerimi çok beğendiler. Ağızlarının tadları galiba yerinde. O yüzden keyifler yerinde. Şimdi ben bu yapacağım sunum bizim memlekette düğünlerde bu aş karasına aş meclise geldiği zaman, düğüne geldiği zaman böyle sunum yaparlar.
Yemekler sürprizle gelecek.
Hadi, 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 hadi.
Sürprizle.
Sürprizle mi gelecek? Oo, sürprizler bitmiyor bugün.
Tabii. Yemeği öyle. Öyle sakla.
Nerede kaldı? Ama dün çok iddia ettin. İkide bir de çal.
Ama gel ben sana bir şey söyleyeyim.
İkide bir de çal.
Senin gelin kimi böyle pirinci şey bulguru bu yana, eti bu yana koyup gelmir. Sürprizle gelir yemekler.
Oo, benim gelinim var ya.
Oo, dur bakalım dur.
Dur bakalım dinleyelim. Bir dakika.
Birazdan herkes sürprizimi görecek. O spirtleri nasıl yakacağım, nasıl görünecek öyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.